Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D'nin göndereceği HIMARS'lar ay sonunda Ukrayna'da olacak. Değerli izleyenler, A B D çok namlulu roket atar sistemi olan HIMARS'ların mühimmatları ve eğitimli personelle birlikte bu ayın sonuna kadar Ukrayna'ya nakledileceğini açıkladı. Rusya, Washington'ın bu adımını ateşe benzin dökmek olarak nitelendirmişti. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin ve A B D Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley, Belçika'nın başkenti Brüksel'deki NATO karargahında elli bir ülkenin katılımıyla yapılan Ukrayna Savunma Temas Grubu toplantısının ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Austin, A B D'nin Ukrayna'ya destek çerçevesinde açıkladığı bir milyar dolarlık silah yardım paketinin içerisinde çok namlulu roket atar mühimmatı, on sekiz adet M yedi yüz yetmiş yedi tipi obüs ve onları çekecek taktik araçlar, otuz altı bin adet yüz elli beş milimetre obüs mermisi, iki adet Harpoon kıyı savunma sistemi, binlerce telsiz, gece görüş cihazları, termal araçlar ve diğer optik ekipmanların bulunduğunu açıkladı. Austin, koordinasyonu ve işbirliğini derinleştireceğiz ve hepimizi koruyan kurallara dayalı uluslararası düzeni savunmaya devam edeceğiz dedi. Milley ise çok namlulu roket atar sistemi olan HIMARS'ların mühimmatları ve eğitimli personelle birlikte bu ayın sonuna kadar Ukrayna'ya nakledileceğini belirterek, HIMARS'ların Ukrayna'nın şu anda sahip olduğu topçu sistemlerinden çok daha uzağa, yetmiş kilometre mesafedeki hedeflere birden fazla hassas güdümlü füze fırlatabileceğine dikkati çekti. Milley, A B D ve müttefiklerinin HIMARS'lar için altmış, M yedi yüz yetmiş yedi obüsler, zırhlı personel taşıyıcılar ve insansız hava sistemleri içinse dört yüz yirmi Ukraynalı personeli eğittiğini açıkladı. Milley ayrıca toplantıya katılan ülkelerin Ukrayna'ya doksan yedi bin tank savar sistemi sağladığını belirtti. Öte yandan A B D, daha önce HIMARS sistemlerini Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'den silahların Rusya topraklarındaki hedefleri vurmak için kullanılmayacağına dair güvence aldıktan sonra sağlamayı kabul ettiğini açıklamıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.